Merhabalar herkese. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün eşinizin, dostunuzun, çocuklarınızın, özellikle çocuklarınızın seveceği bir kek yapacağım. Pekmezli kek arkadaşlar. Şimdi malzeme listesini sayayım. iki yüz milimlik bir bardaktan bir parmak eksik sütüm var. Yarım su bardağı sıvı yağ kullanacağım. Yarım su bardağı şeker kullanacağım. iki üç yemek kaşığı pekmez var. iki yemek kaşığı kadar tereyağı kullanacağım. iki yemek kaşığı kakao kullanıyoruz. iki tane yumurta kullanacağız. Bir paket kabartma tozu kullanacağım. Bir çimdik tuz atacağım içine. Bir buçuk su bardağı kadar da un kullanacağım. Markaya göre un miktarı değişebilir arkadaşlar. Şimdi başlayalım yapmaya. Önce iki tane yumurtayı kıralım. Yumurtalarım büyük boy arkadaşlar. Küçük olursa üç tane kırın. Yarım bardak da şekeri koydum. Şimdi bunu iyice çırpalım. Mikserle de çırpabilirsiniz. Şimdi içine yağı koyalım. Toplamda bir su bardağından bir parmak eksik yağ kullanıyoruz arkadaşlar. Sütü de koyuyorum. Tekrar çırpıyorum. Tereyağımızı da koyalım içine. Bunu çocuklara faydalı olsun diye tereyağı katıyoruz arkadaşlar. Oda sıcaklığında tereyağı. Ama eritebilirsiniz de. Şimdi yine çırpalım. Karışımın içine üç yemek kaşığı pekmezi de kattık. Daha fazla pekmezli olmasını isterseniz şeker miktarını bir kaşık az katın, pekmezi biraz fazla katın arkadaşlar. Şimdi iki yemek kaşığı kakao kullanıyorum. Şöyle eleyelim.
Şimdi ununu da katalım. Bir buçuk su bardağı unu da kattım arkadaşlar. Şöyle kabartma tozu bir paket koyuyorum. Şimdi karıştıralım tekrar. Az gelirse bir yemek kaşığı, iki yemek kaşığı daha koyacağım içine. Şimdi bunu karıştırıyorum. Bir buçuk su bardağı un tam geldi arkadaşlar. Şöyle bir çimdikte elimin ucundan tuz atıyorum. Tüm tatlıları atıyorum ben. Siz de atın. Şimdi kare veya yuvarlak borcamı yağlayıp içine dökeceğiz. Tepsiyi biraz sıvı yağla yağlayalım arkadaşlar. Şöyle cıvık bir karışım. Şöyle bakın. Çok sert, iyi olmuyor. Böylesi daha güzel oluyor. Şimdi yüz yetmiş beş derecelik fırında, önceden ısıttığımız fırında pişirelim arkadaşlar. Arkadaşlar kekimiz fırında pişerken biz üzerine dökeceğimiz sosu hazırlayalım. üç su bardağı süt koyacağım. üç yemek kaşığı şeker. Ben ölçtüm bunları yemek kaşığımla. üç yemek kaşığı nişasta. Bir tane vanilya. Bir paket. Şimdi bunları iyice karıştıralım, pişirelim arkadaşlar.
Sosu karıştıra karıştıra pişirelim arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı da tereyağı koyuyorum içine. Sosumuz pişti arkadaşlar. Şöyle iyice çırpın. Yani mikserle de çırpabilirsiniz. İyice karıştırın böyle. Altını söndüreyim bu arada. Şimdi kekimiz soğusun. Bu da ılısın. Ondan sonra üzerine dökelim arkadaşlar. Arkadaşlar pişen keki yanıma aldım. Yani kekimiz soğudu. Sosumuz da ılık. Tam buz gibi değil. Bütün her tarafını dökelim sosu. Arkadaşlar nişasta yoksa sosu unla da yapabilirsiniz. Ama nişastalı daha güzel oluyor. Ben çok fazla şeker koymadım. üç yemek kaşığı koydum sosun içine. Şöyle üzerini düzleyelim. Arkadaşlar eğer misafire yapacaksanız iki üç saat önceden yaparsanız, yani biraz dinlenirse daha güzel oluyor kekimiz. Yani bunu da söylemek istedim size. Arkadaşlar pekmezli kekimizi bir gün beklettik. Öbürsü gün önce Hindistan cevizi tümüyle üzerine kaplayın. Şöyle bol bol. Ama Hindistan ceviziniz yoksa ekmek zorunda değilsiniz. Çikolata tanesi olabilir, ceviz olabilir, fındık olabilir. Hepsi olabilir arkadaşlar. Şimdi keselim. Şöyle uzun uzun dörde kesiyorum ben. Arkadaşlar çok lezzetli bir kek. Muhakkak yapmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle çocuklarınız için. Çünkü içinde pekmez ve tereyağı var.
Şimdi bozmadan inşallah bir dilimini çıkarmaya çalışacağım. Arkadaşlar, pekmezli kekimizi servis tabağına aldık. Çok güzel oluyor. Misafirlerinizin beğeneceğine eminim. Denemenizi tavsiye ederim. Denerseniz eğer beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz kanalıma abone olun. Bildirim ziline basın. Yaptıklarım size çok çabuk gelsin. Yaparsanız ellerinize sağlık. Afiyet olsun hepinize.